Belediyemize çok çok teşekkür ederiz. Bir seneden beri burada tozda, toprakta, kışın çamurda bayağı rezillikler çekti. İnşallah bundan sonra mahallemiz düzene kavuşacak, temizlenecek. Yaptığı işlerden dolayı belediyemize teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanımıza teşekkür ederiz.
Belediyede çok teşekkür ederim. Allah yardımcın olsun.
Şu an Battalgazi Belediye'mizin fen işlerinin e, Hanım Çiftliği Mahallesi'nde yedi sokakta yapmış olduğu e, sıcak asfalt çalışması ve kaldırım çalışmalarını yerinde inceliyoruz. E, çok güzel bir çalışma olmuş. Tabi buralar genelde gecekonduların e, yapılmış olduğu plansız yapılarından müteşekkil alanlar. Burada yapmış olduğunuz güzellikler belki çok fazla e, çevreyle bütünlük oluşturmuyor ama yollara baktığımızda yürüyüş kaldırım, kaldırımlarıyla burada daha önceden e, altyapı çalışmaları da yapılmış oldu. Buradaki altyapı çalışmaları yaklaşık e, otuz kırk yıl önce yapılan ve burada birkaç tane evden müte, mütevellit e, altyapı çalışmalarıydı. Şu an baktığımızda yeni yapılaşmalar, tabi bu bölgenin imarını da e, yaklaşık bir ay önce bitirmiş olduk. İnşallah e, hem e, yapılacak üst yapıdaki konutlarıyla hem yapmış olduğumuz yollarla ve kaldırım çalışmalarıyla Hanım Çiftliğimize, e, Cihanbey Mahallemize ayrı bir güzellik katmış olacak. İnşallah bu çalışmalarımız bu bölgede aralıksız devam edecektir.
Benim de çektiği kimse.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.